Kütahya Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü personeli yirmi beş Eylül bir Ekim tarihleri arasında kutlanan İtfaiye Haftası sebebiyle Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık'ı ziyaret etti. İtfaiye Haftası dolayısıyla Kütahya Belediyesi bünyesinde görev yapan İtfaiye Müdürlüğü personelini kabul eden Belediye Başkanı Alim Işık, İtfaiye Müdürü Ahmet Enes Karadaş ve beraberindeki heyetin haftalarını tebrik etti. Başkanlık makamında gerçekleşen ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Işık, kendi canları pahasına vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini korumak için büyük bir özveriyle yedi yirmi dört çalışmalarını sürdüren itfaiyecilerimizin itfaiye haftasını kutlarım dedi. Ziyarette Belediye Başkan Yardımcıları İlyas Bahar'la Ömer Köse de yer aldı. Kütahya Belediyesi itfaiye haftasını ayrıca hazırladığı bir video ile kutladı. Her türlü felaket ve acil durumlarda kendi hayatlarını tehlikeye atan itfaiye personelimiz başta olmak üzere tüm itfaiyecilerimizin itfaiye haftası kutlu olsun ifadelerinin yer aldığı videoda iki Eylül iki bin on beş günü çatı yangınını söndürürken alevlerin arasında kalarak ağır yaralanan ve üç gün sonra tedavi gördüğü hastanede şehit olan otuz üç yaşındaki itfaiyeri Ömer Türk de unutulmadı.